Merhaba, ben Hakan. Burası Her Gün Masal Hakan Çetinkaya kanalı. Bugün günlerden 14 Ekim 2025. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün diğerlerinden farklı bir video olacak. Bu sefer canlı yayında değil. Bu sefer ekranın karanlık yüzünde olmuş olacağım. Bugün sizlere sadece bir masal değil, aynı zamanda yüreğe dokunan bir yolculuk sunmaya çalışacağım. Buzul Sarayın Eriyen Sırları adlı bu özel masalda çocuklarımıza iyiliğin gerçek gücünü, dostluğun sarsılmaz bağını ve umudun en karanlık anlarda bile nasıl ışık olabileceğini anlatmaya çalışacağız. Peki sizce bir çocuğun sevgisi en sert buzları bile eritebilir mi? En soğuk kalpleri sıcacık bir bahara çevirebilir mi? Cevabı içimizdeki buzları eritmekle ilgili. Bu büyülü masalın içerisinde bu cevabı bulabiliriz. Bakalım, hadi hep birlikte bu sıra dışı maceraya adım atalım ve yürek çiçeğinin sırrını birlikte keşfedelim. Masalımız başlıyor. Gümüş diyarların en beyaz, en sessiz şehrinde, evlerin kristal, sokakların ince tozuyla döşendiği yerde iki çocuk oynardı hep birlikte. Ela ve Can. Ela gözleri sıcak çay rengi, saçları fırtınalı bir gece kadar kara. Can ise güneşi içine hapsetmiş gibi parlayan sapsarı saçlı, gök mavisi gözlü bir çocuk. Onları ayıran bir şey var ama. Ela'nın yüreği bir bahçe gibiydi. Sevgiyle, şarkılarla, renklerle doluydu. Can'ın yüreği ise en derinde sıcak bir ateş gibi yansa da dışarıya karşı birazcık ürkek, birazcık saklıydı. Birlikte Ela'nın bahçesindeki rengarenk çiçeklere isim takar, bulutlara hayali gemiler bindirir, en çok da yürek çiçeğinin efsanesini konuşurlardı. Anlatılara göre dünyanın kalbinde en saf sevgiyi hissedenin yolunu aydınlatacak, ışıldayan bir çiçek vardı. Bir kış akşamı Ela ile Can, Ela'nın dedesinden kalma gümüş çerçeveli büyülü bir aynanın başındaydılar. Ayna, içine bakanın yalnızca yüzünü değil, yüreğindeki güzelliği de gösterirdi. O akşam bir oyun sırasında ayna titredi, sallandı ve yerlere binlerce parçaya ayrıldı.
Parçalardan biri neredeyse görünmeyen bir toz bulutu gibi Can'ın tam göz bebeğine sıçradı. Bir diğeri incecik bir iğne gibi onun genç yüreğine saplanıp kaldı. O andan sonra her şey değişti. Can'ın gözlerindeki güneş söndü, yerini uzak, donuk bir buzul ışığı yerleşti. Gülüşü yüzünden kayboldu. Rengarenk çiçekler ona artık sadece bir bitki. Ela'nın anlattığı masallar ise anlamsız hayaller gibi gelmeye başladı. İçindeki o sıcak ateş buzul parçasının soğukluğuyla boğuşuyor, bir türlü dışarı çıkamıyordu. Artık penceresinden dışarı bakarken dünyanın renklerini değil, yalnızca şekilleri ve mantığı görüyordu. Bir sabah şehre adeta kışın ta kendisi olan bir misafir geldi. Prenses Buzul, beyaz atların çektiği billurlardan yapılma bir kayıkla geldi. Giydiği elbise kar tanelerinden örülmüştü. Saçları gümüş teller gibiydi ve yüzü mükemmel ama insanı ürperten bir güzellikteydi. Sesi çıngırakları andırıyordu. Bu şehirde mükemmel bir düzen, sessiz bir güzellik arıyorum. İçinde hiç sıcaklık, hiç karmaşa olmayan bir yer. Prenses Buzul, cam işlemeli sarayın bahçesinde dolaşırken gözleri Can'a takıldı. Onun yüzündeki o donuk ifadeyi, gözlerindeki uzak bakışı gördü. İçinde tıpkı kendisininki gibi bir buzul parçası olduğunu hissetti. Yanına yaklaştı ve soğuk, neredeyse rüzgarsız bir sesle "Sen," dedi, "benim sarayımda olmalısın. Orada her şey senin gibi düzenli. Orada güzelliğin gerçek anlamını, soğuğun saf ışıltısını öğretebilirim ben sana. Sen benim buzul prensim olacaksın." Can içindeki o garip, soğuk çekimi hissediyordu. Prensesin sözleri yüreğindeki buzul parçasıyla titreşiyor gibiydi. Ela'nın endişeli bakışlarına orada her şeyin bir açıklaması vardır. Karma karışık duygular yoktur diyerek Prenses Buzul'un başından billur kayıta bindi. Arkasında yüreği sıkışmış, gözleri dolan bir Ela bırakarak.
Ela o geceyi gözyaşları içinde geçirdi. Can'ın gidişi sanki dünyadaki tüm renkleri de alıp götürmüştü. Ama sonra yürek çiçeği efsanesi geldi aklına. Belki o çiçek Can'ın yüreğindeki buzu eritebilirdi. Ertesi sabah sırtına küçük bir heybe, içine biraz kurutulmuş meyve ve en sevdiği mor bir kurdele taktığı saç tokasını da yanına alarak yola koyuldu. Nereye gideceğini bilmiyordu. Tek bildiği arkadaşını kurtarmak için ileriye, bilinmeze doğru yürümekti. Ormana vardığında ağaçlar ona fısıldadı. Güneye git. Güneşin doğduğu değil, ısıttığı yerlere. Kıvrımlı yollardan, şırıl şırıl akan derelerin kenarından yürüdü. Her adımında Can'la oynadığı bir anı, onu kaybolan gülüşünü hatırlıyor ve yüreğindeki sevgi adeta onu ileriye doğru itiyordu. Yol onu konuşan nehirlerden, şakacı sincaplardan ve bilge yaşlı ağaçlardan geçirerek gittikçe daha da bilinmez bir diyara doğru götürüyordu. Amacı belliydi. Prenses Buzul'un sarayını bulacak ve Can'ın yüreğindeki baharı geri getirecekti.